Kocaeli Valisi Seddar Yavuz'un il genelinde ilkokullarda başlattığı, kısa adı ÖNEM olan özel nedenlerin engelleriyle mücadele projesi kapsamında Derince Sabancı Ortakları ve Çalışanları İlkokulu dördüncü Galası ilçe protokolü öğrenciler ve velilerin katılımıyla gerçekleşti. İlçe protokolü tarafından okul kapısında karşılanan Vali Seddar Yavuz ve eşi Selda Yavuz okul girişinde minik öğrenciler tarafından çiçeklerle karşılandı. Minik öğrencilerin halk oyunları vali ve eşi ilçe protokolü ilgiyle izlediler. Vali Seddar Yavuz ve eşi Selda Yavuz öğrencilerin el emeği, göz nuru, el işi ve resim çalışmalarının yer aldığı standları ve sergiyi ziyaret ettiler. Ziyaret süresince Vali Yavuz minik öğrencilere özel ilgi gösterdi ve sohbet etti. Vali Seddar Yavuz, eşi Selda Yavuz, Derince Kaymakamı Mustafa Demirelli, İl Milli Eğitim Müdürü Ömer Akmenşen, Milli Eğitim Şube Müdürü İbrahim Yıldırım, İlçe Milli Eğitim Müdürü Ayhan Erin, İlçe Jandarma Komutanı Üsteğmen Gökhan Kızıltaş ve Okul Müdürü Ahmet Zer, İlçe Nüfus Müdürü Suat Demir'den oluşan ilçe protokolü, öğrenciler ve veliler ve davetliler gösteri salonunda yerlerini aldılar. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla program başladı. Vali Seddar Yavuz konuşmasında yarının emanetçileri çocuklarımız geleceğimiz için önemli dedi ve devam etti.
Önemli olan sorunları zamanında tespit etmek ve bize ulaşması ve bu sorunlara müdahale edilmesidir. Sevgili gençler, kendinize güvenin. Yalnız değilsiniz. Sizleri gerçekten amasız, fakatsız, koşulsuz seviyoruz. Ve sizleri bu ülkenin geleceği olarak görüyoruz.
Programda gölge oyunu öğrenciler, veliler ve katılımcılar yoğun ilgi gösterdi.
bin dokuz yüz on beş Anadolu. Ayaklarda çarık yok. Ambarda buğday. Değirmende un yok. Özgürlük olacak. Haydi diyor içimden bir ses. Haydi. Kaldırabilirsin iki yüz yetmiş altı kiloluk top mermisini.